Bolu Belediye Meclisi'nin Kasım ayı birinci birleşiminde Cumhuriyet Halk Partili Meclis Üyesi Okay Özcan'ın konuyu gündeme taşıması üzerine açıklama yapan Başkan Tanju Özcan, açık otoparkların 2007 yılında Bolu Belediyesi tarafından 10 yıllığına, ardından yine Alaaddin Yılmaz döneminde tekrar 10 yıllığına Boluspor'a kiralandığını belirtti. Özcan, Boluspor'un bu otoparkların işletmesini zaman zaman alt kiracılara devrettiğini, bazen de kendi personeliyle işlettiğini ifade ederek yine alt kiracıya kiralanmış dedi. Mahkemenin açık otopark ücretiyle ilgili cezaları iptal ettiğine dair emsal kararlar olduğunu vurgu yapan Özcan, buna rağmen HGS sisteminin vatandaşın rızası olmadan ücret tahsil ettiğini dile getirdi. Özcan, HGS ile tahsilat yapıldığını ilk duyduğumda şaşırdım ve olamaz böyle şey, HGS ile ne alakası var dedim diye konuştu. Boluspor'un alt kiracısının boşalttığı HGS uygulamasına ilişkin detaylar veren Özcan, biz Boluspor'a bu otoparkları örneğin 50 TL'ye kiralamışız. Boluspor ise bunu alt taşerona 80 TL devretmiş. Alt taşeron firma karayollarıyla anlaşarak HGS'den yetki almış ve park eden araçların plakasını HGS sistemine göndererek komisyon üzerinden ücret tahsil ediyor. Bu uygulamanın başka illerde örnekleri olduğunu öğrendim. Ancak burada adil olmayan bir durum var. Firma daha önce 100 TL kazanıp 80 TL'sini Boluspor'a veriyordu. Şimdi yeni uygulamayla 1000 TL kazanacak ama Boluspor yine 80 TL almaya devam edecek. Bu benim aklıma yatmıyor dedi. Mahkemeden vatandaşın rızası olmadan ücret tahsil edemeyeceğine dair bir karar olduğunu hatırlatan Özcan, şimdi rıza olsun ya da olmasın para doğrudan çekiliyor. Bu konuyu pazartesi günü bir el atacağım diye konuştu. HGS'nin bağlı olduğu Karayolları Genel Müdürlüğü'ne de tepki gösteren Özcan, izin veren Karayolları HGS'de karayollarına bağlı. Karayolları açısından bu bir gelir çünkü her park işleminden komisyon alıyorlar. Ancak karayolları olarak şehir içindeki belediye uhdesinde olan otoparklarda ücret toplama işine karışmamaları gerekiyor. O zaman biz de D100 karayolundan geçen her araçtan para talep edelim. HGS ile şehir geçiş ücreti toplayalım. Bu konuya bir çözüm bulmamız lazım ifadelerini kullandık.